Tüm dünyada zalimler ezerken Müslümanı, benim yüreğim kan ağlar, içimde fırtınalar. Özgürlük adınaymış yapılan bu zulümler. Uyan Müslüman uyan, hey hey uyan da özüne dayan. Hortladı Firavunlar, hortladı Nemrutlar, hortladı Firavunlar, hortladı Nemrutlar.
Öldüm mü?
Allah'tan korkmayan kullar.
Hayır, hayır, çıkarın. Çıkarın beni buradan.
Hey hey Allah'ın hesabı.
Geri dönüşün yaptıklarınla baş başa sana.
Şifanın sahibi ben değilim İsmail. Ben sadece şifa kapısı önünde bir vesileyim. Çare bende değil, Rabbimde. Evet, işte bu.
Güç bende, para. Bu yaşatacak Asya'yı. Baba yapacak bu para beni. Kudret bu çantada. Kalk! Sen ölemezsin. Sen güçlüsün. Sen yol gösterenimsin benim. Ölüm sana nasıl dokunur? Bir şans, bir şans daha ne olur. Günahım çok büyük. Eyvah ki Allah'a karşı büyük günah işledim ben. Eyvah ki benim bağışlanmam ancak Rabbimin affetmesiyle olur. Geri döneyim. Sadece Rabbime tapacağım. Rabbimden geçip kimseye kulluk etmeyeceğim. Hatamı anladım. Ne olur geri gönderin beni. Yalvarırım.